Nasıl Yaşar abi?
İyi bu abici güzel be.
Yapmış adam değil mi maşallah?
Tamam. Vallahi yapmış bizim orada. Nerede böyle şey çiçek bu yapar.
O zaman
Abi bu 400 kilo banko biçer adam. 500
Konya Trakya'yı geçecek mi diyorsun bu ayçiçek meselesinde?
orası geçmiş abi.
Yapma ya. Allah. Bu işi de alacaklar mı elimizden?
Allah abi.
Su var ama su. Dümdüz araziler.
Bak abi damlama yumuşamış bak. Damlama abicim damlama.
Ayçiçeğine bir de damlama, yağmurlama da değil ha.
Abi.
Tabii alacak.
Biz de öyle yapmamız lazım. Bu abi alır bak oksijen var diye hiçbir şey olmamış be.
Köse möse hiçbir şey yok mu?
Kelleler oldu gibi bu ya. Kelleler o kadar sık ekmişler bunlar. 20 santime ekmiş su bu.
Tabii sık ekmiş ya. Bir de kelleler ağır.
Bak bu senin dediğin şey var ya abi bizimkiler de böyle yapmaya başladı. Bak şöyle şuralarda. Bu daha sonra ha video bu mu?
Mildiyo dedikleri o. İşte onun için yeni çeşit kullanacaksın. Çıkan yeni çeşit neyse onu takip edeceksin. O bir avantaj sağlıyor.
Bak 20 santime ekmiş bu şey.
Evet.
İçeride.
Madalyonun bir yüzü burası ayçiçeği.
Evet.
Bir yüzü de yonca. Bak şimdi bu tarafa döndüğün zaman da başka bir şey görüyorsun. Yani hakikaten bir şaheser.
Şimdi bak abi bununla bak bununla şey hizmet olur bak.
Abi şu rekor kırmış ya.
Bunları şey makinesi.
Adama bak, ip gibi dizmiş ya. Bir de renge bak, gel şu kaliteyi kontrol edelim. Bizim ineklere bunları alalım ya.
Heh.
Baksana şuna.
Abi bu da bak 1000 tane yonca biter. Ne bini fazla o.
Allah Allah. Ne kaç bin.
Bu yer var mı bak burada? Nereye gidiyor? 500 olsa.
Büyük arazi, bunu ölçsen ölçsen sen ölçersin.
Ya.
Ama
Biliyorum ama var abi.
hey gidi Karapınar hey. Sen nasıl bir memleketsin ya. Güneşi var, rüzgarı donduruyor ya. Bak insan üşüyor. Havaya bakarsan güneş var. Ama yonca da bunu seviyor.
Abi çok iyi ya.
Yaprak üstünde değil mi?
Evet, üstün.
Abi en az 20 protein.
Tabii bunda var.
Yani hiç öyle laboratuvara gerek yok.
Bunları bilerek Bak bağlamış. Hadi bağlamışlar böyle.
Daha sıkı bağlıyor. Ya hamalla yüklüyor ya. Bu iş öyle.
Yok abi bu var ya. Şimdi şeyler ya böyle motor kendi yükler mi?
Bunlar insan gücüyle yükleniyor.
He? Yok motoru da yükleyebilir. Bir insan da yükler bunlar.
Çok etkileyici. Yolu kaplıyor adamın koşullandırıcıya baksana.
Raygras'ı kimse beğenmiştir yaşamaya. Çok güzel şey var.
Bu şeyi ayçiçeğini mi diyorsun?
Evet.
Damlama çektikten sonra olabilir. Ayçiçeğin yetişmesi için yeterli olan gün sayısı bu bölgede var abi.
Çöşenmiş ama soğuma.
İç Anadolu kurak
Bana 300 lira. Her 300-400 lira ekmeğe gerek yok.
vardır abi.
Böyle bu olacak 150 ton çeker. Vay.
Ondan sonra tarımsal gelişmeyi seyretsen.
Adam uydurmuş. Tabii. İşte böyle parsel büyük olursa her türlü müdahale edersin.
Adam büyük balya makinesi de alabiliyor, krone de alabiliyor, efendim Claas'ın son sistem bağlama makinalarını da alabiliyor. Aksaray öyle gelişti işte. Bak Hasan Dağı görünüyor uzaktan. Kalan her yer dümdüz abi. Kilometrelerce dümdüz arazi.
Ama şey lütfu
Evet. Ama köylerde bir şey fark ettik. Tikenlik çok mera var değil mi?
var. Var abi çok.
Yazık günah yani. İşlenmeyen o kadar koyun da yok doğru dürüst. Çok arazimiz iyi yönetilmiyor yani.
Abi bak şimdi böyle açsa onu oralarda ne düzlükler var abi. Saz suyu.
Evet. Su da var evet. Su da var.
Baksana abi ya bak ayçiçeğinde biz %40 daha galiba etmiyor bize dışarıdan alıyoruz.
Bak elektrik de var.
Ama bak olmuş.
Yetmiyor. Bütün dünyada yağ krizi var. Yağda sıkıntı var.
Gerçekten
Ayçiçeği tohum firmaları şu anda daha kısa günde olgunlaşma seviyesine gelen çeşit üretmek için uğraşıyorlar. Yani 120-130 günlük olan yetişme sürelerini 80-100 günlere indirmeye çalışıyorlar.
işte onu çekebilirseler o zaman çift ürün olacak.
Olacak bakalım.
Olacak abi.
Onlar da uğraşıyor, yaparlar yani.
Çünkü bak şimdi abi bu ayçiçeğine adam görüyor musun? Ne kurt ne kuş. Buralarda domuz da yok.
Dağ yok ki, orman yok, domuz da yok.
Bu neymiş ya markası? Bunlar daha süt mü abi?
İkinci ürün ekmişler o zaman.
Vallahi bilemiyorum. Bu adamın hepsi süt. Biraz şeyle ekmiş ya, dengesiz ekmiş. Farklı bir cins herhalde abi bu ya. Yoksa bunu şeylik mi ekti amına koyayım? Yurt dışında bir şey.
Silaj, silaj, silaj.
He?
Ya don vuracağı ilk son tarihe kadar bekletiyor. Paket yapıyorlar ya burada.
Bunlar çok sık abi. Bunlar çok sık abi.
Nasıl Yaşar abi?
Çok güzel ya.
Marul gibi ya.
Tabii.
Nasıl yaprak görüyor musun?
Evet. Çok sonra farklı bir yonca ya. Bizimkiler gibi değil.
Ya onlar çeşitleri ektikleri için. Bir de iklimden abi ya, iklimden. Bak şuradan sonra başlıyor.
Ya
Daha bu yonca yetişmenin orta devresinde
orta devresinde ya.
hiç çiçek yok bak daha.
Şuraya bak, su tutmamış. Tabancadan tutmamış herhalde.
Bu tarlanın üçgen köşesi. Bak şurası esas şey.
Evet. Buraya tabanca gelmemiş.
Besleyiciliğe baksana, yemyeşil.
Sen abi hiç şey yok. Alttakiler de hepsi marul ya.
Sonra parçalar da büyük abi ya. 100 dönümden küçük tarla yok.
Şuraya baksana be. Oradan buraya kadar tabancalara bastırtabiliyor mu? Köşelere kadar bastırtıyor diyor.
Abi güçlü bunların dalgıçları 100-140 metrede.
Hayır hayır, şu küçük tabancalarla diyorum arayı nasıl kapattırıyor? Bu kadar baksana, 60 10-15 metre ya.
Kuruyordur buraya bir şeyler tekrardan ya.
Hı. Çok güzel geçiyor.
Mısır tarlalarına ama.
Olmuş ama ha.
Ya bilimsel amaçla bakıyoruz abi, artık helal edecek.
Namık abi elektrik faturanı ödedim abi. Rahat gidebilirsin hadi. Tamam tamam. Tamam abi sen şu işlerimi bitireyim ben de. Ben bugün elektrik faturanı ödedim. Rahat gidebilirsin yani. 5780 lira ödedim abi. Tamam Namık abi. Git. Değil mi?
Balık kılçığı sistemi değil de ya, komple 32 altı nereden çıkar yani yan tarafa.
Bu mısır unu Yaşar abi. Bak bu full fat soya. Yağı üstünde 3500 metabolik enerji var.
O soya mı bu?
Bu yağlı soya ama. Gel bak.
Bizim alacağımız tane mi böyle bu?
O da yan tarafta. Bak bu yağlı soya dediğin. Sık eline yağını bulaştıracak bak.
Hayır hayır. Anladım abi.
Bu da lazım bize.
Bu mu daha iyi?
Bunu da alacağız.
Hayır yaparsak bu da lazım.
Evet.
Öbürü dumanı mı olacak?
Gel bak o da kuru soya.
Bak abi ben bunu biliyorum yani şimdi.
Bu da kuru soya. Bu 46-47 protein geldiği ülkeye göre değişiyor.
Bak şimdi.
Bunda yağ yok bak. Görüyor musun?
Hayır kırık mı böyle alacağız hepsini?
Proteini var. İşliyor bunu. Kırık alacağız.
Kırık alacağız biz yani şeyleri.
Soya.
Evet.
Nasıl olursa.
Bu herhalde Brezilya olması lazım yani Arjantin değil mi?
Aklım alındı. Efendim İsmet abi. Tarla.
Ya
Evet.
Nasıl abi? Ufak balya bir araba yapıyorum. Abi balya problemi değil de araba bulabilirsem yaparım sana. Tamam tamam abi.
şu yonca iyi.
Abi seni çekeyim.
Çek ha. Magnum 5 tarlasının içindeyiz.
Bulabilirsem ikiye inşallah.
Maşallah her yerinden yaprak fışkırıyor.
Ya tamam arabayı bulursam mesele yok.
İnce gövde yapısı var.
Problem yok. Tamam. Cevat abim Adıyaman'da.
Kaç dönüm bu tarla Hakan abi ya?
Burada küçük kardeş daha büyük olacak. Bu parçanın küçük parça.
120, 150 var. Abi.
Var.
Tamam kardeşim ben şu anda tarladayım.
Tamam tamam abi.
Bunlar da 15 20 gün sonra biçilir herhalde.
Evet. 4 biçim yapıyorlar değil
Artık
Evet abi.
mi?
Evet abi biz.
4 biçim.
Bu bölgede adet öyle abi. 41 günde bir biçim yapılıyor.
bizde 5 de oluyor, 6 da oluyor bazen ama biz beceremedik bakın.
Yaşar abi buranın iklim hava soğudu ya. Yaşar abi.
Evet.
Bundan sonra çalışması durdu. Son biçim oluyor ondan sonra bitti.
Abi bak size şu şekilde de yonca gelecek bak.
Tabii.
Ortaya girdiniz de.
Ama bunlara
Şunun gibi ince yonca da gelecek.
Evet.
Anladım.
Yani şu yonca bak daha ince kenar bölgesi. Bu Magnum 5 dediğimiz yonca bu karıştırmış bunu. Kayseri ile Rosementa ile falan karıştırıyor. Şu şekilde incecik olan yonca da gelecek. Abi işime bakamadım. Allah aşkına ya.
19.
Bir önce bak.
Beğendin mi yoncayı Yaşar abi?
Abi güzel. Güzel. İnsanlar çok güzel. Rutubetleri 2-3 puan daha aşağıda olur.
Evet.
Yaşar da Allah'ın izniyle ayarlarım.
Yani öbürlerine kullanılabilir. Şimdi kamyon nakliyeleri şeye göre mi? Kamyon bazında mı? Tırla yükleriz.
Abi sen bununla ilgili yap çalışmanı.
24,5 25.
Yani 24-25 ton.
Yonca eksperi kullanmıyorsunuz mu? Yok mu eksper? Yok hani kooperatifin eksperleri oluyor gidiyor adam onaylamadan bağlamıyorsunuz falan. Yonca tarlası 150 dekar kadar var. Burada yoncaya bakım yapan kişinin kaldığı kulübesi. Şimdi işte bağlamasına bir gün kalmış. Magnum 5 tipi yonca. Yarın bağlanacak bu mal.
Burası Kütahya Hisarcık ilçesindeki yem hazırlama için yaptığı ünite Selçuk abinin. Buraya kubura malı döküyor. Daha sonra kullanmak için içeriye depoya attığı yer. Depodan çıkış için de bir yer yapmış. Buradan da işlemek için çekiyor. Bu yem işleme tesisinin kuburu. Buraya attığı ham maddeleri buradan çekiyor. Bir tane elek koymuş. Yem yaparken bu üsttekiyle tartıyor. O tarttığını aşağıya boşalttığında yemi yem karmaya gönderirken üste başka ikinci ham maddeyi alıyor. Bu kıracağı malzemeler için bu iki tane kantar üst üste. Diyelim ki 150 kiloluğu tarttı. Buradan 150 kiloluğu makineye basıyor. Kırıcıda kırıyor. Şu karıştırıcının içine atıyor. Kırması gerekmeyen ham maddeyi bu kantarlarla yapmıyor. Şuraya yana bir tane metal kubur koymuş. Bununla karıştırıcının içine gönderiyor toz olan ham maddeyi. Yaklaşık bir ton malzeme alıyormuş. İçinde helis karıştırıcılar var. İki taraftan da ortaya getiriyor. Şurada ortaya getirdiğinde orta kısımdan şuradan çuvala indiriyor. Karıştırdığı yem de bu. Kesif yem bu şekilde hazırlıyor, satıyor adam. Üretici değil bu, bir tüccar.
Baştan bana haber verseydin böyle. Ben onu götürdüm sınavda 3 günde biter.
Oğlum dedim bak orada Mümin Ağa seni bekliyor. Yanına var böyle böyle.
Fasulyesi.
Geçen.
Sorma Mümin Ağa, sorma.
Domatesi bu. Bak biberlere dolapta biber be abi. Bizim orada şey gibi, incir gibi.
Her şey orijinal.